Evet, e, Atilla Bey, siz e, eski bir şirket C E O'su olarak içeriye girmek istediniz. Akil adamların Bandırma'da konuşmasına alınmadınız. Evet, bu konudaki düşüncelerinizi alalım.
Şimdi şöyle, davetiye elime geçti. Davetiyede şöyle bir şey yazıyor. Sivil toplum örgütleri ve vatandaşlarla istişare etmek üzere bu toplantıyı düzenledik. Halkımız davetlidir. Davetiyede aynen böyle yazıyor.
Evet.
Ben de Bandırma'da yaşayan bir vatandaş olarak istişare etmek üzere, onların bu çözüm süreci hakkında bilgi almak üzere kafamdaki soru işaretlerini, bu açılımın ne olduğunu anlamak için girmek istedim. Dedim ki dava girerken de dedim ki bakın burada şey yazıyor. Ee, vatandaşlarla istişare edeceğiz. Ben de bir vatandaş olarak girmek istiyorum. Maalesef davetiyeler ismeymiş ve özel ismeymiş.
Evet.
Özellikle seçilen isme. Mesela e, Türkiye'nin en büyük memur sendikası Kamu-Sen'in Bandırma Şube Başkanı davet edilmemiş.
Evet.
İkincisi yine Bandırma'da Meyve ve Sebzeciler Odası Başkanı, bu da sivil toplum örgütü.
Evet.
Bu da davet edilmemiş. Neden davet edilmemiş?
Sivil toplum örgütleri içerisinde de bir ayrım yapmışlar.
Onun için de ayrım yapmışlar. Mesela Türkiye Eğitim Sen, Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesi.
Evet.
Açılıma tavrı bilindiği için davet edilmemiş Bandırma Şubesi Başkanı.
Yani siz içeriye alınanlar dayanıklı dövüş isimler mi demek istiyorsunuz?
Danışık, danışıklı bir dövüş. Orada e, al gülüm ver gülüm. Kimse ses çıkarmasın.
Evet, e, Atilla Bey, içeri alınsaydınız neler soracaktınız?
E, kimse karşı gelmesin. Ben içeri alınsaydım soracağım sorular vardı. Ben hazırlandım. Bakın şimdi şöyle ne soracaktım? Ben çalıştım. Bakın şimdi Bandırma'ya akil olarak gönderilen Mithat Sancar.
Evet.
Bu bakın burada Öcalan'ın resmi posteri arkada. Mithat Sancar Bandırma'ya gönderilen akillerden bir tanesi. Mithat Sancar Öcalan'a Özgürlük adlı platform üyesi.
Evet. Öcalan'ın özgürlük için mücadele veren birisi.
Ben buna evet mücadele birisi. Ona şu soruyu soracaktım ben. Şimdi diyor ki bu, bu, bu konferansa katılmış ve bu konferansta demiş ki Nelson Mandela ile Öcalan arasındaki benzerliğe dikkat çekmiş.
Evet.
Ben de buna soracaktım. Diyecektim ki bu Nelson Mandela ile Öcalan arasında ne benzerlik var? Bunu bana anlatır mısın? Bunu soracaktım ama maalesef içeri almadılar, soramadım.
Evet.
Şimdi basın aracılığıyla soruyorum. Yine aynı şekilde Mithat Sancar şunu demiş. Lider Öcalan özgür değilse iyi bir uzlaşma ve pazarlık gücü olmaz. Bakın tekrarlıyorum. Lider Öcalan özgür değilse iyi bir uzlaşma ve pazarlık gücü olmaz. Bir de bunu soracaktım.
Evet.
Yani Öcalan'ın dışarı çıkmasını mı istiyorsunuz? Bu pazarlık, uzlaşma gücü, pazarlık gücü olmaz demek ne demek? Bunu soracaktım. Yine aynı şekilde bu platformun üyesi Güney Afrikalı sosyal bilimci Biryan Kürrin. Bu da demiş ki Barış sürecinin başarılaşması için P K K'nın yasallaşması ve bütün tutuklukların, tutukluların serbest bırakılması gerekir. Bir de bunu soracaktım.
Evet, Türk milletinin şehit olan evlatları nasıl serbest kalacak o zaman?
Diyecektim. Evet. Yani bir de bunu soracaktım. Yine aynı şekilde Bandırma'ya gönderilen a- a- akil insanlardan birisi de Hülya Koçyiğit. Ona da şunu soracaktım. P K K'lı bir terörist kadının P K K kamplarında yaşadığı hayatı konu alan bir film çevirmeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. Evet.
Bu filmde P K K'lı bir terörist kadını oynamak ister misiniz? Bir de bunu soracaktım. Eğer barış sürecine katkı deniyorsa herhalde bu da rolle katkı verecekti.
Evet.
Ona soracağım soru da diyecektim ki böyle bir film çevirir misiniz? Bu filmde P K K'lı bir kadının rolünü üstlenir misiniz? Bir de bunu soracaktım.
Evet.
Maalesef almadılar, soramadım. Lütfen basın sorsun. Yine yine Bandırma'ya gönderilen akil üyelerden bir tanesi ilahiyatçı Hayrettin Karaman. Profesör Doktor Hayrettin Karaman. Bu da ilahiyatçı.
Evet.
Buna da şunu soracaktım. Bakın şimdi Muhammed Suresi otuz beşinci ayet. Diyor ki öyleyse gevşemeyin ve siz üstün iken barışa çağırmayın. Allah sizinle beraberdir ve Allah sizin amellerinizi eksik etmeyecektir. Bakın bu Kur'an'dan bir ayet. Bunu girdim Kur'an'dan aldım. Diyor ki Muhammed Suresi otuz beşinci ayet. Öyleyse gevşemeyin ve siz üstün iken barışa çağırmayın. Allah sizinle beraberdir ve Allah sizin amellerinizi eksik etmeyecektir.
Evet.
Buradan da Hayrettin Karaman'a soracaktım. Allah'ın ayeti böyleyken sen bu barış sürecinin üyesi olup nasıl bu teröristleri, bu P K K'yı barışa çağırıyorsun? Bu Hayrettin Karaman'a bunu soracaktım.
Evet.
Bir de şunu soracaktım. Şimdi biliyorsunuz Kara yılan, kara yılan, kara yılan, kara yılan açıklama yaptı.
Karayel. Adı üzerinde, evet.
Diyor ki sekiz Mayıs'ta çekileceğiz. Bütün man- gazetelerde manşet attı. Güzel. sekiz Mayıs'ta çekileceğiz ama arkasında ne var? Madde bir. T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri çekilenlere saldırırsa çekilme durur, misilleme gelir. Bunu soracaktım.
Evet.
Yani misilleme gelir ne demek? Çekilme sürerken Türk devleti tahriklerde bulunmasın. Bunu soracaktım. Süreç işlesin, anayasa değişsin, Öcalan özgür kalsın. Bir de bunu soracaktım. P K K bunları isterken gidin onları ikna edin kardeşim, gidin onları ikna edin.
Evet. Geriye bir şey kalmadı. Evet.
Akiller gitsinler, dağa çıksınlar, onları ikna etsinler.
Evet. Asıl ikna edilmesi gereken onlar diyorsun.
Burada Bandırma'da hiçbir insan, hiçbir canlı kan devam etsin istemez. Ana ağlasın istemez.
Ama eğer bunları istiyorlarsa Türk devleti onların anasını ağlatır.
Evet.
Eğer Türk Silahlı Kuvvetlerine misilleme gelir diyorlarsa, Türk ordusu, Türk devleti tahrikatlerde bulunmasın diyorlarsa, süreç işlesin, anayasa değişsin, Türk lafı çıkarılsın, Öcalan özgür kalsın diyorlarsa, Türk milleti P K K'nın anasını ağlatır.
Atilla Bey, sizin siyasi kimliğiniz de var. Dünyada böyle bir ülke var mı teröristle uzlaşma yapan?
Bakın, dinimizde tövbe önemli bir kuraldır. Tövbe eden anasından doğmuş gibi günahsız olur. Sıfırdan başlar. Normal bir insan gibi hayatına devam eder. Bütün günahlar affolur. Bu P K K'lılar da bir suç işlemişler. Askerimizi öldürmüşler, polisimizi öldürmüşler, vatandaşımızı öldürmüşler.
Evet.
Hatta Kürt vatandaşımızı öldürmüşler, bebekleri öldürmüşler. Bunların yapacağı, biz pişman olduk, tövbe ettik.
Tövbe edecek.
Bir daha bu suçu işlemeyeceğiz. Türk milleti de onları bağrına basar.
Evet.
Zaten basıyoruz. Bizim oradaki vatandaşla bir işimiz yok.
Böyle bir e, yol varken diyorsunuz, tam aksi yönde tövbeyi bizden istiyorlar.
Evet. Tövbeyi bizden istiyorlar. Onun için soracaklarımız sorular bunlardı. Maalesef soramadık. Şimdi bu adamlar buraya geldiler.
Evet.
Şimdi ne rapor girecek? Yani ben sorumu soramadım.
İçeri alınanlar hakkında bir fikriniz var mı?
Ya sanıyorum içeride alınanlar işte ses çıkarmayan ya belki de orada şu anda o güle oynaya fıkra anlatıyorlar.
Evet.
Çünkü yani oradaki insanlar ne soracak, ne diyecekler ki?
Evet.
Bizim sorularımız vardı maalesef bizi de.
Sorgulayıcı değil, dinleyiciler var içeride diyorsun.
E tabi maalesef bize de bakın ben iki gündür çalıştım. Ben bekliyordum bunları.
Evet.
Herkesin akili geldi, bizim akil gelmedi diye üzülüyordum.
Evet.
Keşke bizim akillerimiz de gelse de biz de sorsak. Ama maalesef akillerimiz geldi ama bizi adam yerine koyup içeri almadılar. Onun için Bandırma basınından, yerel basından ricamız şu sorularımızı bir yol bulup sorsunlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.